Biz seni sevilmek için sevmedik. Yağmurlu bir günde görmüştük. Bir anda tutulduk, aşık olduk. Çarşıdan geçmiş herkes kadar anladık ki Beşiktaşlı olunmaz, Beşiktaşlı doğulur. Onlar ki sesleri yırtılırcasına bağırmayı da bilirler, ses çıkarmadan haykırmayı da. Hiçbir taşa yazılamayacak kadar büyük tarihine ve tarih boyunca terinin son damlasına kadar o formayı taşımış herkese selam olsun. Bedenler ve suretler yok olsa da yüreğimiz daima Kara Kartal'ın yanında. Tarafız, tarafındayız ve sen neredeysen biz de oradayız.